Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Strasbourg, Basel, Colmar ve Freiburg gezimizin Colmar ayağındayız. Bugün bir gün geçireceğiz Colmar'da. Normalde Basel'de konaklıyoruz. Colmar'a trenle geldik. Tren istasyonundan çok kısa bir beş on dakikalık yürüyüşle şehir merkezine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şu anda şehir merkezindeyiz. Bugün burayı gezeceğiz. Akşam da Christmas marketlere bakıp yine Basel'e otelimize döneceğiz. Bugünümü de sizin için çekeceğim. Gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bakalım nereleri gezeceğiz. Hep beraber izleyelim. Evet, hemen Christmas marketlerdeki tezgahlara göz atalım. Böyle kurşun askerler var. otuz euro, otuz beş euro civarında. Böyle süsler var. Şarap var. Biliyorsunuz buraların şarabı meşhur, şarap yolu deniyor buraya. Böyle yine çikolatalar. Şu an Colmar'da Saint Martin Kilisesi'nin önündeyiz. İçine giriliyor. Bir girip bakacağız. Çekim yapılıyorsa size içini de göstereyim. Burada böyle bir dilek ağacı vardı. Ben de dileğimi yazıp astım. Bir haftalık gezimizin en şanslı günü Colmar'a denk geldi. Çünkü bugün altı derece ve güneşli bir gün. Güneş olunca insanın hemen enerjisi yükseliyor. Tabii ki yine soğuk ısırıyor ama en azından şöyle göstereyim size. Gökyüzü mavi. O yüzden bizim de enerjimiz iyi. Colmar'da böyle çok tatlı bir yer olduğu için buraya denk gelmesi de güzel oldu. Şöyle bir noktadayız. Altımızdan kanal akıyor. Şuraya doğru da gideceğiz. Orada da kocaman dönme dolap görünüyor. Böyle her yerde küçük küçük tezgahlar var. Yine böyle kanal buradan akmaya devam ediyor. Binalar zaten böyle masal için yapılmış, kurabiyeden yapılmış evler gibi tam gerçekten. Bayağı da kalabalık. Böyle yürürken her an karşınıza bir Noel Baba çıkabiliyor. <laughs> Böyle kocaman bir dönme dolap var. Onu göstermiştim uzaktan size. Şimdi onun yanına geldik. Onun hemen yanında karşısında böyle bir e, pazar gibi bir yer var. Böyle işte peynirler, sebzeler, e, böyle kuru bir şeyler. Bayağı kapalı pazar gibi bir yer burası. İyi. Güzel de kokular geliyor. Bir çıkışında da böyle bir kafe var. Böyle kanala çıkıyor. Bayağı büyük bir dövme dolap. Böyle burada tezgahlar da var. Şurada da bir tane böyle dönen geyikler var. Bakalım öğrenin fiyatını. Bizim şu anda e, Vera uyuyor. Uyanınca belki bineriz biz de. Az önce şu kafe gibi yere girmiştim. Şimdi oraya karşıdan bakıyoruz. Burada herkesin böyle kilit taktığı bir yer var. Kasabanın içinde öyle geziyoruz. Şurası gondol sırası. Küçük bir gondol var. Çok kalabalık binilmiyor. Adult sekiz euro diyor. beş yaşın altındaki çocuklar için de ücretsiz. Şuradan biniliyor. Şimdi şöyle Le Petit Venice dedikleri yere geldik sanırım. Şöyle arkamda size göstereyim. Burası bayağı güzel görünüyor. O sıra bekleyen insanlar da buradan gondola biniyorlar. Öyle kısa bir tur atıyorlar. Şimdi Colmar'da geziyoruz. Ee, burası sanırım Le Petit Venice dedikleri yer. Size az önce gösterdim, oradan gondollar kalkıyor. E, Colmar'ı beğenmeyi zaten bekliyordum. Bir de böyle güneşli bir güne gelince çok beğendim. Çok hoşumuza gitti. E, gayet güzel. E, böyle fazla hani göreyim diyeceğiniz bir yer yok. Sokaklarda gezmeniz, işte bu Christmas marketlere katılmanız, bir sıcak şarap içmeniz bence yeterli görünüyor. Biz de öyle yapacağız. Akşam da ayrılacağız. Şu anlık keyifli gidiyor. Bakın şöyle de devam ediyor burası. <laughs> Böyle bir şey var, harika. O ata binilen yerin arkasında da bir başka bir Christmas market var.
Bu arada açıkça söylemek gerekirse buradaki Christmas marketlerin tezgahlarında olan şeyler benim çok ilgimi çekmiyor. Almanya'da tezgahlarda çok orijinal şeyler görmüştük. Böyle çeşit çeşit işte Alman yapımı, el yapımı kurşun askerler falan. Buradakiler biraz tırt yani, bizim ülkemizde böyle daha güzelle satılan şeyler. Çin malı şeyler aslında ama mesela dün Basel'de bir tane şey çektim. Plastik işte bu Flying Tiger'da falan bir euroya satılan şeyler. Kaçtı? yirmi sekiz buçuk euro şey frank mıydı? Yani dokuz yüz otuz küsür lira tutan bir fiyattaydı. Burada yeme içme olayları güzel, tatlı. Öyle geziyoruz işte bakalım. Küçük bir market burası. Şimdi yukarıya bir yere çıktım, size Christmas marketi yukarıdan çekiyorum. Şöyle bir eskici dükkanına girdim. Çok güzel tabaklar var. Şimdi biz bir yere oturduk. Size buraya göstereceğim. Güzel böyle gondola binilen yerin hemen yanında. Bir pizza gibi bir şey söyledik. Menüyü de göstereyim. on, on bir euroydu. Sıcak çikolatalar da dört euro gibi bir şeydi. Tabii ki biz her zamanki gibi beklemeden yedik. Ama burayı ve menüyü göstereyim size. Menüsü böyle. Biz şundan yedik. E, vejetaryen diye sorduk. Böyle soğanlı, peynirli bir pizza. Yani lahmacun hamurunda pizza gibi bir şeydi. İnceydi bayağı. Ee, onun dışında bir de chaud sıcak demek herhalde burada. Çokolat chaud içtik. O da dört olmuş. Şöyle mekanı da göstereyim. Burada zaten e, mekanlar oldukça küçük. Yani bebek arabası da girebilecek bir mekan bulduğumuz için hiç kaçırmadık. Bize de zaten en sondaki masayı verdiler ki bebek arabası da girip sığabilelim ve hareket etmemiz gerekmesin. O sırada Vera da uyuyordu. Şimdi oturduğumuz yerden çıktık. Akşam oldu. Ee, burada böyle binalara yansıtıp gondollarda böyle şarkı bir şey gibi bir şey söylüyorlar. Öyle her taraf ışık ışık oldu tabii. Biz de şimdi bu sabah gördüğümüz ata binmeye geldik. Vera'yla eşim binecekler. Vera!
Gece olunca dönme dolabı da ışıklandırmışlar. Böyle insanlar kanal kenarında dizilmiş. Bayağı kalabalık oldu. Işıklı da bir ayrı güzel tabii. Gece olunca sokaklar böyle. Böyle sanki Christmas için hazırlanmış bir masal kasabasında gidiyoruz. Aa, buna mı binse? Şimdi burada bir tren bulduk. Çocuk olunca başka bir trene bineceğiz herhalde. Vera! Burası da bir Christmas market. Meydanın adını falan bilmiyorum. Ama zaten yürüdükçe karşınıza çıkıyor. Şurada Glühwein satılıyor. Şurada. Tren istasyonuna geldik. Biz artık Colmar'a veda ediyoruz. Söylediğim gibi Colmar gelip böyle gerçekten bir günde gündüz gezebileceğiniz, akşam da eğer Christmas zamanı geldiyseniz Christmas marketlerde vakit geçirip sıcak şarabınızı içebileceğiniz bir yer. Çok keyifli, renkli, ışıklı, hoş bir yer. Gelip buralara yakınlara geldiyseniz gelip görmenizi tavsiye ederim. Size Colmar tren istasyonundan hoşçakalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda e, görüşmek üzere. Eğer Strasbourg Basel seyahati düşünüyorsanız kanalımda onların videoları da olacak bu videoyu paylaştığımda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.